Bu gördüğümüz e, kuşburnunu e, marmelatını yapacağız. Burada yaklaşık iki kilo kadar e, kuşburnumuz var. Bunu e, biraz ısladık. Ne zaman ısladık hatun bunu? Akşamdan ısladık. Ve şöyle bir suyunu göstereyim size, bakın. Biraz sonra daha iyi göreceksiniz. Bayağı kirlendi. Tozu toprağı hepsi içine çıktı. Biz e, ayıkladık bunu güzel yapraklarıyla birlikte çöplerini. Şimdi bunu e, süzeceğiz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar kurularını toplamayın bu kuşburnunun. Çünkü kuruları öz vermiyor. E, bunu ne de yapacağız hatun biz? Bir aşamalarını söyleyebilir miyiz?
Düdüklüde haşlayacağız. Sonra tel kergirden geçireceğiz. Sonradan sıfır kullanılmış ince çorap, bayan çorabı. Ondan içerisindeki o ince kıllar olan kıllar o çoraplara takıldığı için elek olursa köy yerlerinde elek var. Köyde elekle yapmıştım. Burada elek olmadığı için o yüzden çorap alacağız. Sıfır çoraptan.
Evet, suyu gördünüz arkadaşlar, suyun halini. Yani e, sıfır bayan çorabı mı kullanılmamış?
Evet, sıfır bayan çorabı. Ondan geçireceğiz.
Neden ondan geçiriyoruz? Sebep ne?
İçerisinde ince kıllar var. O yüzden o damağına takıldığı zaman acıtıyor, batıyor.
Arkadaşlar tozu toprağı mikrobu gitsin diye bir sefer daha yıkayacağız. Evet, suyumuzu koyduk arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunu ocağa alıyoruz. Ocağımızın ateşi nasıl olacak?
Bu kaynayınca kısacağız. Kaynamaya başlayacak. Bunu et tarafında haşlayacağım çünkü tez haşlanması için.
Evet, tüpünün kapağını kapattık.
Et tarafına getirdim.
Burada
Kaynamaya başladı zaten buhar çıkacak, kapı kapanınca. Altını kısacağız. Bir saat kısık ateşte.
bir saat pişecek.
Hı hı. Ama bazı düdüklerin özellikleri var. Daha kısa sürede yapıyor. Benim çünkü düdüklüm ağır pişiriyor. Ondan dolayı özellik.
Kuşburnumuz e, düdüklüde kaynadı. Şimdi açıyoruz. Buharla görüyorsunuz, sıcak bir vaziyette. Rondoyla çekeceğiz.
Rondomuz işimiz bitti. Kevgire dökeceğiz. Buradan süzeceğiz. Buradan süzdükten sonra da görüyorsunuz. Oral kadın çorabı. Kepçeyle aldık, koyduk. Ve sürmesini de görüyorsunuz. Elimizde tahta kaşığımızla yayvan bir kaşık. Yavaş yavaş özünden ayırıyoruz. Çekirdek de ayrıca çıkacak bunun. Bu işlem bu bitene kadar devam edecek. Süzmüş olduğumuz kuşburnumuzun marmelatına şimdi gösterdiğimiz, bakın, bayan çorabı, ince çorap, kavanozumuzun, kavanozumuzun ağzına taktık. Ve kepçeyle denedik. Dökebilirsek daha iyi olacak diye. Ve dökebiliyoruz. Çorabın ağız kısmından tutuyoruz. Balon gibi içine oturdu, görüyorsunuz. Yavaş yavaş içinde süzdüreceğiz. Biraz daha çabuk olsun diye leğen alacağız. Ortasından sıkın, daraltın orayı, hem çıksın. Tutayım ben istersen, bana bırak. Sen ikilini rahat yap. Süzdüğümüz çıkan kuşburnu marmelatımızın alt kısmını şimdi kaynatıyoruz. Zaten bir kısmını kaynattık. Hanım kaynatmış yarısını. Şimdi şurada bunun da kaynadığını göreceğiz şimdi. Bakın burada çelik tencereye koyuyor. Neden çelik?
Alüminyum, alüminyum çıkar yani. Teflonu da yapışır. Çelik daha sağlıklı olduğu için.
Şekerli olduğundan mı kaynaklanıyor?
Yok, şeker yok bunun. Bir bardak sadece içinde.
Yok kendinden şey, hani aroma var ya, şeker aroma, tatlı.
Ek, ekşisi var. Ondan da aromasından.
Peki bunu ne kadar kaynatıyoruz?
Bunu koyulaşıncaya kadar.
Koyulaşıncaya kadar.
Süresi yok çünkü su.
Ocağımızın altını yaktık. Ara ara karıştıracağız yapışmaması için. Kuşburnumuz kaynadı. Ve kıvamı, elbette bunun kıvamı size bağlı. İsterseniz koyu yapabilirsiniz. İsterseniz biraz daha sulu yapabilirsiniz. Ama biz biraz koyu sevdiğimiz için bakın şu anda kaşığın üzerinde biz biraz koyu yaptık. Siz de isteğinize göre yapabilirsiniz. Gördüğünüz arkadaşlar, afiyet olsun.